İkinci e, öne çıkan yemek çökertme kebabı ise e, Anadolu'nun birçok mutfağında bu kebaba rastlamak mümkün. Bu kebaptaki tatları şeflerin farklı yorumları e, oluşturuyor. Nasıl yapıldığına gelince patates e, iyice rendeleniyor. Rendelendikten sonra sıvı yağda altın sarısı renge gelinceye kadar kızartılıyor. Daha sonra e, ince ince doğranmış etler yine tavada sıvı yağın içinde e, bir miktar ama sıvı yağ içinde kızartılıyor. Ve biraz ölünce e, içine baharatları atılıyor. Tuz, karabiber, e, kekik, fesleğen, kırmızı biber. E, onlarla e, iyice pişiriliyor. Pişmeye yakın e, içine bir miktar soya sos atılıyor. Soya sosla bir iki çevrildikten sonra e, kenara alınıyor. E, sonra bir başka tavada ise e, domatesler ve biberler zeytinyağıyla bir miktar öldürülüyor. Sonra tabağın içine patatesler, önce patatesler konuyor. Üstüne yoğurt dökülüyor. Onun üstüne e, bu nefis et e, konuyor. Etrafı da zeytinyağında kızartılmış e, domates ve yeşil biberle süsleniyor. Ortaya müthiş lezzetli bir yemek çıkıyor.